Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite'ın yeni sezonu olan Simpsons sezonunu izliyoruz. Ben hiç Simpsons izlemedim. Böyle bilgi. Hızlıca savaş biletine bakıyoruz. Köpkeler gelmiş, öyle bir şeyler gelmiş. Kalps. Minikal. Oh. Homer. March. Maggie'nin sepet kopteri. Elbarto. Televizyon patlaması. Ödüle bak. Tam. Bir papel. Cadı March. Oo, parıldak gözlü. Parıldak. My God. Bunların da yeni renkli versiyonu. Biraz hızlı olacağım. Ha. Anlamsızca çekici. Anlamsızca çekici kayak. Homer. Evet, ara sezon. O yüzden çok uzun değil. Bonus ödüller. Kötü Homer. Bu sefer de bir de bu gelecekmiş. Tamamdır. Hızlıca şöyle mağazayı yoklayalım. Şöyle Wednesday falan filan. Geri mi geldi, öyle bir şeydi. Falan bir sürü şey. Neyse o zaman hızlıca bir Battle Royale değil mi? Sıfır işe girelim hem de dereceli. O zaman başlayalım. Başlıyor. Bütün harita birlikte göreceğiz. Oğlum. Battle Royale. Wow, giriş güzelmiş. Hep burada çok güzel duruyor. Nereye atlayalım? Buraya atlayalım. Bu ne, oraya ne olmuş? Hep biraz garibe benziyor ama zaten bir ay duracak, o yüzden çok da sorun değil bence. Hızlıca girelim. Bu pompalılar gene gelmiş.
Çok güzel bir loadout'umuz var. Bayıldım. Bir yere gelmiş. İki taneden bir şey olmaz. Git git git. Hayır hayır. Oh yeah. Scar geri dönmüş. Hayat mükemmel. Yalnız map çok havalı duruyor. Çok karizmatik. Ama yerde çalışma var ya, çok tezgah. Evet, hızlı oynuyoruz, hızlı oynuyoruz, hızlı oynuyoruz. Seri. Bu videoda çok fazla maç girmeyeceğim. Bir iki tane gireceğim. Yani o yüzden çok uzun bir video olmayacağını düşünüyorum. Benim vuruyorsun ha? Ha, ha, ha. Beni vurmuş. Hızlıca bir sonraki maça geçelim. Bu maç <laughs> kısa oldu. Neyse, o zaman ben bir sonraki maça bir şey diyeceğim. 5 saniye önce lobiye girdim ve böyle bir adam var. Bu biraz şeye benzemiyor mu? Evet, başlıyoruz. Bu sefer hızlıca başka bir yere gidelim. Springfield şehir meydanı. Oh yeah. Ve ayrıca Simpsonlara özel karakterim de bir çizgi film karakteri. Evet. 5 saniye baktıktan sonra bunun Ben 10 olduğunu anlayabiliyorsun. Ben böyle bir şey mi kullanıyormuşum? Önceki tur hiç şey gelmedi. Gözüm çarpmadı. Uy, otobüs bile şekil ya. Bu sezon çok güzel olacak ya. Ben hissediyorum, içime güç geldi. Video da çakarız. De ben genelde Fortnite videosu çeken bir insan değilim. Çok zor oluyor. Da şimdi restoran soyacağız. Evet, mükemmel rainbow çıkışlarımla. Aha, adam var. Aha. Come here. Gel gel gel. Oy. Oy. Adamın hayatı 3 saniyede sonlandı adamın. Woohoo. Oh, hamburger. Hamburger istemiyor musunuz beyefendi? Görüşürüz. Bu ne? Tadını çıkar. Kalkan veriyor. Paket yaptıralım. Hı. Direkt gözüme sokuyorum. Paket.
Yaptıralım bundan paket. Ya yapmayalım ki. O tuvalet. Sürpriz kutu. Bundan hiç ilk defa gördüm bu arada, hiç şaşırmamış gibi görürseniz ki şaşırmadım. Şunu atacağım aga. Bu ne? Slurp Go. Hızlıca. Fortnite'ın şunu kolaylaştırma mekaniği getirmesi lazım. Bu ilde değil. Ona bebe oluyor. Uy. Sen de gel, sen de, sen de, sen de. Mermim yok. Uy, o silahla beni mi öldüreceksin? Çok beklersin. Mermim yok. Tamam. Uy, çok kötü. Uy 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 uy. Pislik şeysine. Domuzcuk. Gel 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 gel. Gel gel gel. Patlat. Hayır hayır hayır. Ben niye yanına daldım ki? Uzaktan tarıyor. Oyun niye aralıkta donuyor? Ama ben gene aldım. Ben neyim? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Patlayıcı bey. Alalım. Hiç mermim yok. Yalnız öleceğim. Mermim de yok. Mermi lazım bana. Mermi paketi gören var mı arkadaşlar? Aga niye hiçbir yerde mermi yok ya? Bütün mermi paketlerini mi yediniz? Hayda. Azıcık kalkanımızı da yenileyelim. Ama bize yeter. Oğlum. Buranın içinde yoktu. Patlamıyor. Bir 10 tane mermi bulmuşuz. Çok güzel. Ha sonunda şükürler olsun öyle mermileri. Fazla verdin gibi. Telefon ne iş? Ha, telefonu aç.
Sibel Hanım orada mı acaba?
Soyadı da Zorba.
Bir saniye bakayım. Sibel Zorba burada mı? Hey millet, Sibel Zorba burada mı?
Siber zorba kim aga? Mermi, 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 ne olur mermi. Lütfen mermi, temiz mermi. Şimdi de sandık yok. Bir gün sandık almayı düşünüyorum. Şükürler olsun. Bunu bırakacağım. O yüzden ben alana geri dön. Bu ne ya? Hiçbir adam çıkmıyor şimdi de. 29 da adam kalmış ya. Bir de bu turda alırsak mükemmel olur by the way. Çok güzel de videoyu bitiririz hem de. Dip bombası bile... Ya şu şekil bile havalı. Ben ne diyeyim şimdi bu sezona daha ya. O çatışma var, hadi gidelim. Neden? Çünkü neden olmasın. O kart mağazası. Hadi buna <laughs> gidelim, vazgeçtim. İşbirliği markalar buluştuğunda. Hounds of Hades. Wow. Ya adam gelecek inşallah. Ben düşünüyorum. Aha adam. Aa, hayır. Aa, aa. Gel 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 gel. Ben ne biçim bir kolsuzum ya? Hangi kabilenin kolsuzum? Öyle mu? Ha sonunda. Sıkma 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 sıkma. Oo, ben Fortnite'ı bırakayım. Yani bir 5 çağ boyunca Fortnite oynamayı bırakıyorum. Şükürler olsun. Ha ha. Kaçma.
Nereye kaçtın? İki yerden de sıkıyorlar aga. Sıkıntı. İlk önce şuna kapışacağım. Şuna çok uyuz oldum. Hadi ama. Naz panik yap sonunda. Tamam, şimdi geri dönelim. Geri dönmek gerek kalmadı. Oo, yine sıktılar. Etraf adam kaynıyor çünkü 8 kişi kalmış. Kazanacağız hadi. Bir de dereceli girdim de yani bronz rank çok zor olmasa gerek. Biri sanırım AFK diyecektim, değilmiş. Arkadan da tarıyorlar. Şimdi ben de onu tarayacağım. Tamam, şimdi yeter artık. Gel, kaçma kaçma. 6 kişi hadi. 6 değil 5 pardon ben de. Hayır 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 hayır. Bak oyun azıcık donuyor ya. Baba. Orada vursaydım çok havalı olacaktı ama ben öleceğim sonra. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.